Kesin olarak söylüyorum ki bu altı hatayı yapmazsan çok daha başarılı bir trader olacaksın. Nasıl işlem yapacağını bilmekten daha önemlisi nasıl yapmaman gerektiğini bilmektir. Bu videoda sizler için en sık yapılan altı hatayı anlatacağım. Yeni başlayanların en çok yaptığı hatalardan biri geç giriş yapmak oldu. Buna kısaca FOMO diyorlar. Yani bir şeyleri kaçırma korkusu. Eğer trading'e yeni başladıysan asla duygularınla işlem yapmaman lazım. Muhtemelen birçok kişi bunu yaptığının farkında bile değildir. Ancak geçmiş kayıplarını hatırlamaya çalışırsan birçoğunun bu duygusal kaynaklı sebeplerden olduğunu anlayabilirsin. Duygularınla işlem yapmayı ne kadar erken bırakırsan o kadar erken kazanmaya başlarsın. Bazen en profesyoneller bile bu hataya düşebiliyor ama zarar edenlerle kar edenler arasındaki en net fark budur. Duygusal işlemlere örnek vermem gerekirse grafiğe baktığında güçlü bir direnç noktası gördün ve eğer bu noktayı kırarsa daha yükseğe gideceğini düşündün. Fakat day trading yaparken birden fazla hisse senedine, haberlere, farklı indikatörlere veya yorumlara bakarsın. Bu sırada da zaman geçer. Sonra dönüp grafiğe tekrar baktığında fiyatın çoktan direnç noktasını kırdığını gördün. Ama sen işlem açmamıştın. İşte tam burada deneyimli ve amatör yatırımcının arasındaki fark ortaya çıkar. Amatör yatırımcı tam burada işlem açmazsa büyük bir karı kaçıracağını hissetmeye başlar ve fiyat giriş seviyesinin çok üstünde olmasına rağmen hızlıca buradan giriş yapar. Deneyimli bir yatırımcı ise bunun kaçırılmış bir tren olduğunu anlar ve bir sonraki fırsatı beklemeye başlar. Ya da fiyatta bir geri çekilme bekleyip daha iyi bir noktadan tekrar işlem açmak isteyebilir. Kısaca söylemek istediğim şey, eğer kaçırdıysan kaçırmışındır. Bir sonraki fırsatı bekleyeceksin. iki. Çok fazla para ile trading yapmak. Mesela yüz doların sizin için küçük bir miktar olduğunu düşünelim ve her gün bu tutar ile trading yapıyorsunuz. Harika bir strateji yakaladın ve her gün beş yüz dolar kazanç sağlamaya başladın. Sonra diyorsun ki yüz dolarla girip beş yüz dolar kazanıyorum. E bin dolarla girersem beş bin dolar kazanırım. Ama öyle olmuyor. Eğer bin dolar sizin için yüksek bir miktarsa, bin doları kaybetmek sizi zora sokacaksa bunu sakın yapmayın. Neden mi? Eğer kaybetmeyi göze alamayacağın bir para miktarıyla işlem yaparsan duygularınla işlem yapmaya başlayacaksın. Açtığın işlem bir anda terse düşüp bakiyenin eridiğini görünce çıldıracaksın. Normalde yapacağından daha fazla panik satışı yapmaya başlayacaksın. Dediğim gibi kaybetmeyi göze alamadığın parayla işlem yaparsan bu işe duygularını karıştırmamak imkansız olur. Bunu sana şöyle kanıtlayabilirim. Mesela demo hesap açıyorsun, günde binlerce dolar kâra geçiyorsun. Ama gerçek hesaba geçince işler bir değişiyor, değil mi? Çünkü demo hesapta yaşayacağın kayıp umurunda değil ve duygusal bir hareket yapmıyorsun. Stratejine bağlı kalarak işlemi açıp laptopunu kapatıp evinden çıkıyorsun. Trading bir günde zengin olma işi değildir. Elinizdeki parayı yavaş ve istikrarlı bir şekilde büyütme işidir. üç. Stop loss kullanmamak. Bunu her trader'ın başlangıçta yaptığına eminim. Stop loss koymuyorlar ve muhakkak zor durumda kalıyorlar. Salınımlı bir işlem veya uzun vadeli bir işlemde bile Grafikte her zaman fiyat buraya gelirse ben yokum diyeceğin bir nokta olması gerekiyor. Diyelim ki çok güçlü bir yükseliş trendi yakaladın. Hemen heyecan ve açgözlü duygularla işlemi açtın ve stop loss belirlemedin. Daha sonra bir bardak kahve almaya gidip beş dakika içinde geri döndüğünde bir baktın ki çok şey değişmiş. Ve sonuç olarak portföyünün büyük bir kısmını, hatta yüksek kaldıraçlarda tamamını kaybetmen bile çok kolay olacaktır. Bundan çok daha kötüsünü de gördüm. İnsanlar kendi kendine şunu söylüyor. Zaten en dibe düştüm. Biraz daha bekleyeyim. Ve hep bekledikçe işler daha da kötüye gidiyor. Stop loss'u nereye koyacağın tamamen senin stratejine bağlı. Ama muhakkak stop loss'u koymak zorundasın. dört. İndikatör çorbası. Biliyorum yeni başladın ve TradingView'deki binlerce indikatörün arasında dolaşırken şeker dükkanında gezen bir çocuk gibi hepsinin tadına bakmak istiyorsun. Bazen de Instagram veya TikTok'ta senin ilgini çekmek için yayın yapanların bu şekilde ekrana baktıklarını ve sen de onların gerçekten bir boktan anladığını düşünüyorsun. Buna kesinlikle gerek yok. İlk olarak belli bir seviyeye geldikten sonra sadece bakarak bile neler olup bittiğini anlayabilirsin. İkinci olarak ise indikatörlerin neredeyse tamamı sadece bir momentum göstergesidir. Yani neredeyse hepsi aynı şeyi anlatır. Bu yüzden tek bir stratejiye sadık kalın. Yani beş indikatör sana evet bu bir yükseliş sinyali diyorsa bunun kesin olarak gerçekleşeceğine inanma. Keşke öyle olsaydı ama değil. Bir iki tane indikatör kullan, tek bir strateji uygula ve grafiğini her zaman temiz tut. beş. Rüzgara karşı işeme. Yani diyorum ki trend ne tarafa doğruysa sen de o tarafa doğru işlem yapacaksın. Neredeyse bütün stratejilerin tek bir ortak noktası vardır. Trend doğrultusunda işlem yapmak. Aslında oldukça basit. Market yükseliş trendinde ilerliyorsa long işlem açacağız. Market düşüş trendinde ilerliyorsa short işlem açacağız. Biliyorum hepiniz fiyatı en dipte yakalayıp aya kadar uzayan bir işlem istiyorsunuz. Fakat gerçek dünyada işler böyle yürümüyor. Bu tarz büyük işlemleri yakalamak gerçekten nadir gerçekleşir. Yükseliş veya düşüş trendini nasıl anlarsın? Kısaca anlatayım. TradingView'e gir. E M A göstergesini seç ve ayarlar kısmından uzunluğu iki yüz olarak ayarla. Eğer fiyat mumları E M A çizgisinin üstündeyse yükseliş, altındaysa düşüş trendi var demektir. Bununla ilgili daha detaylı bir video çektim. Açıklama kısmından ulaşabilirsin. Altıncı hata, kayıt tutmamak. Acemi veya deneyimli fark etmez. İşlemlerini kaydetmek ve daha sonradan inceleyip nerede hata yaptın, nerede doğru yaptığını görmek seni her zaman geliştirecektir. Böylece kendi istatistiğini yaratabilirsin ve doğru yaptığın şeyleri geliştirerek daha karlı bir trader olabilirsin. Ayrıca duygularını kontrol etmene de yardımcı olacaktır. Mesela bir işlem açacaksın. Grafiğin ekran görüntüsünü al ve altına bu işlemi neden açtığını yaz. Bir haber mi aldın? Hangi stratejiye göre bu işlemi açıyorsun? Çıkış noktanı neye göre belirledin? Bu sana stratejini gerçekten takip edip etmediğini, hata yaptığın veya doğru yaptığın yerleri görmeni sağlayacak. Kayıt tutmak iki şeye yarar. Bir, para kazanmak, iki, daha iyi bir trader olmak. Ne seviyede olduğun önemli değil. Gelişmenin önü her zaman açıktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.